Salçalı ekmek 5 lira olmuş abi, bunu izledim mi demiş. Neymiş o kardeş? Bunu izlemiştik değil mi lan? Yeni mi lan yoksa bu? 20 Eylül. Kimse yapamıyor tipini abi. O kadar iyi tip yapmışım ki. Abi yapmayın ya.
I got the horses in the back, horse tag is attached. Hat is matty black, got the boots is black to match. Riding on a horse, huh? You can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me
Karakteri daha oynamadan karakterin kafamda kurguladığım bütün karakteristik yapılarını videoya döküyor herifler. Kafayı yiyeceğim.
nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing.
Çok ebesin ama bak.
You can't tell me nothing.
Bu arabayı buraya kim getirdi? Söyleyin, birazdan kaldıracağım çünkü.
Kendisi balık tutuyor şu anda.
Eğer o verdiğim bilgi yanlışsa gelip seni bulup sikerim, tamam mı?
Hocam sakin hocam sakin. Bir yanlış anlaşılma olmuş herhalde. İndirelim onu da bir konuşalım.
Neco GG.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
Yeter amına koyayım, bir arabamı aldı diye ya.
Can't nobody tell me nothing. I'm gonna ride till I can't no more.
Adam Saru'nun yediği işkencenin aynısını yemiş.
Can't nobody tell me nothing. I'm gonna ride till I can't no more.
Lan Saru'ya niye vuruyorsun? Kardeşim, Kurt'ün ölü çıkması gerekiyordu buradan. Of, sağlam kavga etmişiz de bu Kurt değil ya. Bu ne amına koyayım.
Şu sahne güzelmiş ama dur. Ya ben de özlüyorum oğlum, yalan yok yani hani. Yüksek ihtimalle Eightborn'u açtığımız zaman ben Sarı'ya güzel bir es verip Kurt'le başlarım zaten.